Merhaba arkadaşlar, Kahraman Karıştırma Oyun yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son 132. bölümde kalmıştık. Hadi bakalım Star Fight diyelim. İnşallah yenebiliriz çünkü karşıda resmen çok sürü ordu var. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Birazcık sesini kısalım. İyi, bunu da yendik. Yendik bunu da. Çok kolay ya. Bu oyun çok kolay. Arkadaşlar kusura bakmayın. Tamam. Şimdi bu sefer de şeyin üstünü görecektik. Atıcıların, evet. Birleştirdim Wolverine, birleştirdim Venom. Evet, tamam. İnşallah yenebilir. Çünkü karşı güçlü gibi duruyor. Yo, çok kolay. Hepsini yeniyoruz resmen. Çok kolay. Ya çok kolay ya. Anlamın teriyle kolay resmen. Lan bu ne? Bu seriyi 2 dakikada hallederiz biz. Birleştirdim Wolverine, birleştirdim Wolverine, Wolverine birleştirdim Venom, Venom birleştirdim Joker. Tamam. Kolay bu ya, çok kolay. Bakın bir dakikada hemen yendik. Arkadaşlar ya. Neyse. Neyse arkadaşlar, reklamları kafanızı takmayın. Arada sırada oluyor böyle şeyler. Neyse, Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdim Wolverine Craft. Evet. Tamam. Hadi bakalım. Yendik ki. Ya çok kolay ya. Çok kolay. Oy, karşısı biraz güçlü duruyor. Neyse, Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdim Wolverine, birleştirdim Venom, birleştirdim Wolverine. Tamam. Haydi bakalım, savaşın aslanlarım benim. Savaşın koçum. Aslanlarım benim. Evet. Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdim Wolverine, birleştirdim. Lan. Birleştirdim Venom, birleştirdim Joker, birleştirdim Flash. Flash'ı birleştirdim Minecraft. Tamam, oldu. Birazcık güçlüyüz işte.
Kazandık ki. Ya çok kolay bu ya, çok kolay. Resmen anlamın teriyle kazanıyoruz. Ve arkadaşlar, bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız yorumlarda devam gelsin yazmayı unutmayın. Ben hep çekerim bu videoyu. Hep. Ya ne çabuk yeniyoruz resmen ya, değil mi? Huggy Wuggy almaya devam. Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdim Wolverine Craft. Tamam. Ya çok kolay. Bak hemen de 2 dakikada yendik. Çok kolay yani. Oy karşısı. Neyse yeneriz. Umurumuzda değil. Birleştirdim Wolverine. Birleştirdim Wolverine. Venom Joker. Tamam. Oldu bu iş. Evet. İşte bu. Kazandık. Bu kadar ya. Bu kadar. Evet. Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdim Wolverine Crab. Birleştirdim Venom. Tamam. Evet işte bu. Kolay. Çok kolay ya. Yeniyoruz anca. Ve resmen hep yenip duruyoruz. Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdim Wolverine. Birleştirdim. Birleştir. Birleştir. Tamam. Flash'ımız orada bir tane. Resmen yumruklarıyla öldürüyor insanları. Yendik ki. Ya bu kadar basit. Evet, Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdik Wolverine Craft. Tamam. Oğlum hiç kimse yenemiyor resmen. Batman'i bile yenemiyorsunuz ya. Oo. Evet, birleştirdik Wolverine Craft Venom. Tamam, çok kolay. Atıcıların üstünü görebilir miyiz acaba? Bu gerçekten son atıcıydı. Ve son savaşçı bir de. Bir de bu bakayım son savaşçı kaldı, bir de son atıcı. Eğer bunları da açarsak oyunu bitiririz ama seviyeleri hariç. Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdim Wolverine Crab, birleştirdim Venom, birleştirdim Joker. Evet, hadi bakalım. Savaşın aslanlarım benim. Yaparsınız bunu. Yaparsınız. Kolay ya, çok kolay. Lan yanlışlıkla savaşa bastım.
Bir de yanlışlıkla savaşa bastım ama kazandık. İşte bu ya. Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdim Wolverine, birleştirdim Wolverine, birleştirdim Venom. Tamam. Şöyle büyükten küçüğe sıralayalım. Bir dakika. Tamam, oldu. Hadi bakalım. Saldırın aslanlarım benim. Yaparsınız bunu. Kazandık. Çok kolay ya. Çok kolay. Evet. Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdim Wolverine Crab. Tamam. Evet. Yeniyoruz. Gene yeniyoruz. Ya çok kolay ya. Çok kolay. Lan gene savaşa bastım yanlışlıkla. Ben ne hiç acele eder bir hep acele diyorum ya. Neyse. Hiçbir şey de alamıyorum. Aynı fiyat olduğu için öyle yani. Neyse, Huggy Wuggy aldık. Birleştirdim Wolverine, birleştirdim Wolverine. Wolverine birleştirdim Venom. Venom birleştirdim Joker. Joker birleştirdim Flash. Flash'ı birleştirdim Mummy. Mummy'yi birleştirdim de Thor. Tamam. Thor'dan sonra da gelişmiş Spider-Man var. Ana, karşıda da şey varmış. Black Craft. Öyle miydi ismi? Dur dur. Evet, Black Craft. Şimdi naneyi yedik. Bence naneyi yedik. Bence naneyi yedik arkadaşlar. Çünkü sert vuruyor. Ama Huggy Wuggy'ye vurdu. Çok güzel oldu. Çünkü Huggy Wuggy dandik bir şeydi. Of. Karşıda da güçlü sayılır. Neyse. Birleştirelim şunları da. Tamam. Kolay. Çok kolay ya. Çok kolay. Ve arkadaşlar, aşağıdan videoya benim kanala abone ol, zil tuşunu açar mısınız arkadaşlar? Bunları yaptıysanız hiçbir videom kaçırmaz. Anında haberdar olmuş olursunuz. Evet ve aşırı mutlu olurum. Of. Herkes ateş etti ve o Black Craft yok olmadı. İnanamıyorum. Oh. Evet, Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdim, birleştirdim, birleştiriyorum anca. Böyle işte. Hadi bakalım. Kazandık ki. Çok kolay. Kolay kolay ki anlatamam. Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdik Wolverine, Venom, Joker, Flash. Lan. Tamam. Şöyle büyükten küçüğe sıraladık. Hadi aslanlarım, yapabilirsiniz bu işi.
Kolay ya, çok kolay. O kadar kolay ki artık. İnanamıyorum ama Black Crab da bayağı güçlü. Hadi birleştirelim şunları da. Tamam. Lan. Yanlışlıkla da Batcraft aldım. Lan herkes vuruyor. Hiç canı gitmiyor. Canı minicik oluyor. Tövbe. Neyse, Huggy Wuggy almaya devam. Birleştiriyorum bunları gene. Tamam. Evet. Kolay, çok kolay. Gene kolay. Hep yenip duruyoruz resmen. 1, 2, 3. Birleştir, birleştir, Joker. Tamam, oldu bu iş. Artık atıcılar güçlendiği zaman şeyler de. Lan herkes vuruyor. Hiç ölmüyor bu Black Craft. Var ya, o kadar güçlü ki. Neyse. Huggy Wuggy almaya devam. İçimden uydurdum. Neyse, büyükten küçüğe gene sır. Lan lan. Bir anda etrafımı sardılar sandım. Oğlum. Gene Keko gibi konuşmak istedim. Çaktırmayın. La. Evet, Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdik Wolverine, birleştirdik Wolverine. Wolverine birleştirdim. Venom, Joker, Flash, Minecraft. Tamam. Evet. Ulan oğlum herkes vuruyor. Gene canı gitmiyor. Güçlendiriyorum. Gene üçlü vuruyor. Can gene gitmiyor. Minicik kalıyor. İnanamıyorum. Hadi bak, almaya devam. Birleştirelim şunları. Tamam. Yendik ki çok kolay. Ulan ya var mı bana yen bakan? Evet, şunları da birleştirdik. Şöyle büyükten küçüğe, tamam. Kolay, gene yeniyoruz. Lan yenemiyor muyuz? Lan bütün atıcılar öldü. Sadece Black Craft kaldı, o da öldürdü. Ben de yeniliyor sandım. Neyse, hala Huggy Wuggy almaya devam. Birleştirdik. Joker oldu bir tane. Tamam. Hadi savaşın aslanlarım benim. Yaparsınız bu işi. Ya çok kolay ya. Çok kolay. Evet. Gene Huggy Wuggy alıp duruyoruz resmen arkadaşlar.
Herhalde bu videoda da şeyin üstünü göremeyeceksiniz. Çünkü video uzun olmasın. Ben şu savaşı da yapayım. Sonra da videoyu bitireyim. Tamam. Şunları birleştirdik. Wolverine Craft oldu. Tamam. Çok kolay yeniyoruz. Lan o kadar kolay yeniyoruz ki anlatamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gene yendik. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenip kanala abone olup zil tuşunu açar mısınız arkadaşlar? Tamam, bunları yaptınız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu oyunun da devam gelmesini istiyorsanız yorumlarda devam gelsin yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.